Oluyor bu? Mesela. Konu ne?
Bu bir yer, öyle söyleyeyim. İpucu.
Avanos.
Harf isteyebilirsin, eksi 100 TL.
Harf istiyorum. Ülke mi şehir mi? Harf istiyorum.
Ülke veya şehir değil. Çok basit bir şey. Söyleme.
Nasıl yani?
30 saniye kaldı. İpucu vereyim mi?
Evet.
Turuncu.
Turuncu. Mandros. Milan Baroş. Harf istiyorum. Migros. Olmadı ya.
Kaç tane? 3 tane harf istedim sende. 1, 2, 3 tane istedim. 200 TL.
Çok kolaymış da. Ülke dedin sen.
Aklına gelmiyor. Aklına gelmiyor. Ülke demedim.
Ne dedin? Ha. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Görüşürüz.